Büyük çoğunluğu geldi tabii. Büyük çoğunluğu Büyük çoğunluğu yaklaşık
Erzak depolandığını gösteren hükümler, günlük yaşama ilişkin mutfak niteliği mekan eyaletlerden Muşan başta olmak üzere Amedi, Sinabu ve Tidu gibi yeni Asur garnizonları.
Kronolojik sergileme dediğimiz, yani ta Neolit'ten başlayıp günümüze kadar yaklaşık 12 bin yıllık skalayı içeren tarihi eserleri barınan bir salonumuz var. Bunun haricinde yine arkeolojik eserlerin olduğu fakat tematik sergilemenin olduğu bir müzemiz. Yani tematik sergi salonumuz var. Diyarbakır Müzesi'nde de Neolitik eser dediğimiz 10 bin, 12 bin yıllık çok sayıda eserlerimiz mevcut.
1934 yılında kurulan Diyarbakır Müzesi ta ilk yıllardan bu yana çok sayıda kültürel varlık dediğimiz envanterlik eser niteliğindeki eserleri koleksiyonuna aldı. 2000'li yıllardan sonra Diyarbakır Müzesi bölgesinde çok sayıda kurtarma kazısıyla birlikte eser sayımız bir hayli arttı. 2025 yılı itibariyle müzemizin koleksiyonunda 36.300 tane envanterlik eserimiz var. 2015 yılına gittiğimizde ise 29.270 adet eserimiz vardı. Yani son 10 yılda müze koleksiyonuna 7.000'den fazla envanterlik nitelikteki eseri kazandırmış olduk. Müzenin hem kurtarma kazılarıyla hem Cumhurbaşkanlığı kararlı kazılarla, yani bilimsel kazılarla müzeye kazandırdığı eserlerimiz mevcut. Neolitik'ten günümüze kadar hemen her döneme ait, tabiri caizse 33 medeniyete ait kültürel varlıkların olduğu müzemizde de her yıl yeni kıymetli kültür varlıkları müzemize kazandırılmaktadır. 36 bin eseri sergilemek için onlarca binaya ihtiyacımız var. Türkiye'nin her müzesinde böyledir. Eserlerinin işte belli bir miktarı sergilenir. Bizde de 36 bin eserimizin yaklaşık 1615 tanesi sergileniyor. 1615 tane eseri sadece sergileme imkanımız var diyoruz. Diğer geri kalan eserleri de muhafaza altına alıyoruz. 2024 yılında müzemizi 197 bin ziyaretçi ziyaret etti. Bu yılki hedefimiz bütün Diyarbakır müzeleriyle birlikte 300 bin sayısını yakalamaktır.
Telefonu çekmiyorum. Şimdi duvar Oradan bahsetmiyorum.
Bir şeyler. Abi dedim, tematik sergi salonumuz var. Bu bir
İsrail.
İşte parmak izi bulunabilir mi onu merak ettim. Belli olmaz ha.
biraz araştırırız.
Sandık.
Bu çok ince işçiliklerle Çok da basit işçilik olduğu bir küp. Bunlar zenginlerin evlerini o zamanlar aydınlatan.